Merhaba arkadaşlar, Heronpuppy kanalına hoş geldiniz. Bugün Roblox'ta motosiklet sürme oyununa kaldığımız yerden devam ediyoruz ve bugün yeni motorlar sürmeye çalışacağız. Arkadaşlar motor oyunundayız ve motor oyununa kaldığımız yerden devam ediyoruz ve yeni gelen bir tane motor varmış. Bugün ona bakmaya çalışacağız. Motosiklet Mayhem adlı bir oyun ve motorcu dükkanına gir abi. Tuttum, Kenan Sofuoğlu geri geldi. Kenan Sofuoğlu, Toprak Razgatlıoğlu oyuna geri geldi arkadaşlar. Oyunda yine bu abi bu ne? Bir sürü güzel motorlar var. Yamura bunlar var mıydı? Bunlar vardı zaten. Ha bu mu geldi acaba? Yamura M bir G P. Lastikli kalınlığı falan fena. Abi nerede yeni gelen? Ducati Demon K T M falan mı acaba? Dur bakayım. Enter Shop dediği yerden giriyoruz. O oyunun shop'una girmeyi değiştirmiş bu arada. Sport Bike'a basıyoruz. Aşağı indiğimizde burada falan mı? Elektrik Ducati kırk bir bin Gears bu arada arkadaşlar. Oyun gerçekten çok pahalı. Yamuray. Yamuray'ımız bende var zaten arkadaşlar. Oo ve çok iyi. Ee, purchase diyor. Bu değil. Bu değil. Ee, R C yüz doksan bu mu yeni gelmiş? on bir bin dokuz yüz. Aha. Yeni gelen motor arkadaşlar. Nasıl? Tuttu feda değil gibi. Motorlarımızdan bir tanesini satayım. Samurai'yi satıyorum arkadaşlar. Zaten Samurai H iki R kırk bin Gears almışız. Tekrardan bastım, sattım arkadaşlar ve geliyoruz hemen R C bin yüz doksan purchase arkadaşlar. Dostum yeni gelen motor bu, umarım budur. Umarım budur arkadaşlar. Bu diye biliyorum ama ee, umarım odur. Şimdi geliyoruz hemen Spam Bike'dan sürelim. Nerede? R C üç yüz doksan, R C bin yüz doksan işte bu. Vay. Oha, dijital kadran var. Dostum yeni motor hayırlı olsun. Arkadaşlar biraz da bu rahmetli olur. Biraz daha rahmetli oluruz büyük ihtimal. Arkadaşlar motor çok iyi. Şimdi ben bunu... Abim nasıl bir sesin var senin? Nasıl bir sesin var senin? Şimdi arkadaşlar customize'a soktuk. Paint'ini ayarlayabiliyoruz tabii ki. Aa, ayarlayamıyorum. Lastik rengi kırmızı. E, primary color. Primary color'dan e, K T M rengi nasıldı? K T M'nin rengi. K T M'nin rengi siyah ve kırmızıydı diye biliyorum. Set color secondary'de ee, şöyle. Ben niye K T M yapmaya çalışıyorum onu anlamadım. Nasıl oldu motor? Dostum üstün rengini değiştir. Üstüne turuncu yapalım mı? Bir dakika o zaman bekle. Üstüne turuncu yapalım. Oo arkadaşlar çok iyi oldu. O zaman bekle, lastiği de turuncu yapmak mantıklı olur. Lastiği de gelip şöyle bir turuncu atalım. Oo çok iyi oldu. Bekliyorum arkadaşlar. Motor liveries denen bir şey var. Torque. Ha, bakın bu motorun zaten üstündeki tasarımıymış arkadaşlar. Biz hemen değiştirdik. Materyaller. Ah, dış kaplama cinsi nasıl olsun? Metal mi? Asfalt mı? Glass mi? Leather mi? Leafy grass. Bu ne? Cardboard. Smooth plastic diyor. Neyse tamam bu olsun şimdi. Bunu oynayalım. Trails. Trails'ta backfire'ımız var mı? Backfire. Arkadan ateş atışı arkadaşlar. beş bine bunu da aldım abi. Dur. Heh, taktık. Tuttum. Güzel oldu. Şimdi motoru sürebiliriz. Evet. Resetleyip baştan çıkartmam lazım sanırım. Tekrardan şey olması için arkadaşlar. Şöyle gelelim. Abi motor çok iyi ha. Hemen tekrar kalkıyoruz arkadaşlar. Spam Bike R C bin yüz doksan.
Abi olmamış ya.
Dostum neyse böyle sür o zaman.
Arkadaşlar modifiye olmamış nedense. Bakın arkadaşlar. Ama niye modifiye olmadı ki ben onu anlamadım yani. Bakayım bir daha bir resetledim. Parayı aldı çünkü. Ya bu oyunda çok bug var ya. Bakar mısınız şu an? Bak baba ne oluyor baba baba baba. <laughs> Bu oyun gerçekten buglarla dolu bir oyun. Bak. Lütfen olmuş ol. Evet arkadaşlar modifiye yapmadı gibi yani. Niye öyle oldu anlamadım ama neyse. Hediyemiz var mı? Hediye birazdan verecek. Hadi gelin yeni motoru sürelim. Bu arada Heronpuppy'de daha fazla motor oyunu istiyorsanız video beğenmeyi ve like'ınızı bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Umarım güzel bir like atarsınız. Bu like atan takipçilere gelsin. Umarım like atan herkesin böyle güzel bir motosikleti olur diyelim. Basalım.
Dostum bas bakalım.
O dijital kadran çok iyi. O be. Geliyoruz abi. Toprak Razgatlıoğlu geldi. Evet motor şu an çok iyi arkadaşlar. Allah yönlendirmeyi baya beğendim. iki yüz seksen dört gidiyor şu anda. Wow, böyle sürmek çok zor. <laughs> Hayır. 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 Hayır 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 hayır. Vuracağız. Close call. Ne oluyor? Polis peşime düştü galiba. Hayır.
Dostum birazdan öleceksin.
Top speed gidiyoruz şu anda. Kesin alamayacağız bu virajı. Oho otobüse var ya çarptım gibi. Close call. Ha, yakından geçtiğin zaman close call diye bir şey veriyor. Benim on üç tane şu an close call'um var serverda, en çok bende. Allah! Sağdan git, sağdan git, sağdan git. Ön kaldırır mıyız? Oo, ne yapıyorsun?
Dostum böyle kaldırılır mı buzda?
Heronpuppy. Heronpuppy. Allah rahmet eyleyecek birazdan. Kötü patlayacağız birazdan. Oha ilk defa yolu bitirdim arkadaşlar. Sorunsuz gidiyorum ha. Slow diyor burada. Bizde slow yok kanka. Aha önde birileri var. Oo otoyol birleşiyormuş. Şurada bir lastik yapmaz mıyız be? Oha tek teker.
Dostum ne yapıyorsun?
Woo! <laughs> Çok iyi. Arkadaşlar motor felaket bir şey ya. Çok beğendim motosikleti. Bakayım tek teker ne kadar gideceğiz? iki yüz seksen kilometre tek teker gidiyorum şu anda. Abim sen nasıl bir motor çıktı? Oha trafik arttı. Hayır. Çok iyi.
Dostum oradan nasıl kurtardın?
Trafik artmaya başladı arkadaşlar. Oyun zorlaşıyor tabii ki şu anda. Çekil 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 çekil. Aradan geçersin. Ah! Hayır. <laughs> Arkadaşlar öldüm. Hayır. Respawn. Vay.
Dostum beğendin mi?
Motor on numaraymış arkadaşlar. Gerçekten. Böyle şu modifiyemiz olsaydı iyiydi. Bakın bakın hareketlere bak. Bak.
Uf. Allah. Öldüm. Tabii ki yarış motoru olduğu için oraya vurur vurmaz hemen ölüyorsunuz. Bir kere daha çıkartayım. Şöyle bir gaz daha atalım. Önde giden birisi var mıydı? Onun peşine takılayım. Bir de böyle kullanalım mı? Aa, burada biri var. Kanka kamyonetin altına giriyorduk az kalsın. Ne yapıyorsun kanka? Arkamda mı? Arkamda öldü galiba çocuk. Çocuğa çarpınca ben o fırlamış olabilir.
Dostum yol tutuşu iyi.
Yol tutuşu bayağı iyi motosikletin arkadaşlar. Ya şu hareketlere bakın. Oha. Allah'ım ne oluyor? Ne oluyor? Yani o kadar hızlı yaparsan tabii kayıyor lastikler. Baksana aradan çok rahat geçebiliyorum. Ama diğerlerinde bunu yapmak zor. Bak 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 bak. Nasıl geçtiğime bak. Close call verdi gene bak. Oo! <laughs> Çok iyi. Bak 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 bak. Uh, uh. Oo, polisin arasından geçtim. Bak bak bak.
Dostum baktık.
Siyah haritanın içine girdik abi. Öldük arkadaşlar. Evet, yeni gelen motoru nasıl buldunuz arkadaşlar? Beğendiniz mi? Şimdi ee, Turbo Hayasuba'ya geçelim. Turbo Hayasuba'ya bakayım bir. Abi bu nasıl bir motordu ya? Bu motor gerçekten yerinde tutmak çok zor. Oyuna güncelleme geldikçe çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. Ee, oyunu seviyorum abi. Bu oyunu seviyorum. Turbo Hayasuba bu oyunun en hızlı motoru abi. Bunlar niye arkaya doğru gidiyor onu anlamadım. Şöyle çocukların peşine takılalım be. Oğlum ne yaptın? Adam bize çarptı da uçurdu. Onu yakalayalım hemen, bekle. Gidiyorlar gidiyorlar gidiyorlar. Turbo turbo turbo. Hadi Hayasuba. Uf, Turbo Hayasuba'nın çıkışa bak be. Obim be. Abi bu çok çılgın motor arkadaşlar. Şunun hızlanışa bak.
Dostum bunu tutmak çok zor.
Arkadaşlar üç yüz yetmiş basıyor. Bak yakaladım çocuğu, geçtim. Çocuğu yakalayıp geçtik abi. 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 Of, nereden geçtik? Abi. Al işte ya. Al işte ya. Abi karakterim parçalandı. Benim motor bir yere gitti. Arkadaki çocuklar gelin bakayım. Çocuklar öyle bir fark ettim ki yetişemediler bile. Turbo Hayasuba'yı sürmek çok zor ama kontrolü sürersek bakalım ne kadar hızlı yapabiliriz görelim. Aa, Türk bunlar. <laughs> Bizim takipçiler de oyunda şu an. Bak bak bak, lastik sararak kalkıyor abi.
Dostum bu normal motor değil.
Şöyle bir sürelim şimdi yavaş yavaş arkadaşlar. Ya bu motorun yavaşı yok abi. Az önceki motor böyle top speed gidiyordu. Bunda şu an ay ayağımı gazdan çekiyorum, iki yüz doksan gidiyor abi. Bu nasıl bir motor sen? Baksana. E gerçekten bunu kontrol etmek çok zor. Dur kamerayı düzeltmem lazım. Heh. Şimdi bir gazlayalım. Ben, ben.
Evet yani gerçekten hızlı motor. Hayır, hayır. Oo topla. Oo topladık. Harbiden inanılmaz topladım. Çarpma be, çarpma be, çarpma be. Tünelde kaza be. Aa, tünelde kaza be. Evet arkadaşlar gerçekten turbo sobayla. Peki terse doğru gitsek nasıl olur? Hiç denemedim ha. Fantastik bir şey yapacağım. Bu daha imkansız bir şey deniyorum şimdi. Oho! Az önce vurdu, bir şey olmadı ha bu arada.
Dostum bu daha zor.
Bu daha zormuş. <laughs> Ya yan yollar falan geldi bu arada arkadaşlar. Oyuna sanırım böyle normal çıkıp basabileceğiniz. Onlar da güzel. Şimdi arkadaşlar polis motosikletiyle son bitirişi atalım. Açtım. Hızlı gidenleri yakalayacağım. Hızlı gidenleri yakalayacağım. <laughs> Çocuk kaçıyor, çocuk kaçıyor, çocuk kaçıyor. Onu yakaladım, onu yakaladım, onu yakaladım. Karşıya kaçtı. Nereye gidiyorsun sen oradan?
Dostum onu hemen yakala.
Nereye gitti o? Orada, orada. Orada, orada, orada. Peşindeyim, peşindeyim, peşindeyim. Peşindeyim, peşindeyim. Ha burada yuvarlak çiziyorlar. Oo motor çok... Aa, düştü. <laughs> Çocuk düştü arkadaşlar. Çocuk düştü, yakalandı. Sağ taraftaki çocuk da düştü bu arada. <laughs> İkisi de düştü arkadaşlar. Polisten kimse kaçamaz. Bu polisten kimse kaçamaz. Dur bize çöp kamyoneti çarpsın. Aa geldi gene. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Gel buraya, yakalandın, yakalandın. Oha. Yakalandın. Yakalandın. Kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor. Oha bana çarptı. Çocuk benzinliğe girdi abi. Ne yapıyorsun kanka? Çocuk polisten kaçarken öldü. Aha. Dostum hız yapamazsın. Hız yapamazsın, hız yapamazsın. Şunu yakala, şunu yakalayayım, şunu yakalayayım. Onu yakala, onu yakala. O ön kaldırıyor, ön kaldırıyor. Sana da yazacağım ceza, bekle. Sana da ceza yazacağım. Gel buraya, gel buraya. Çocuk frenledi. O ön kaldırıyor. Ne yapıyor? Ne yapıyor? Ölecek, ölecek, ölecek. Peşinde. Oo! Şuna bak. Gel buraya gel. Polis motorunu yavaş sen. Abi de ön kaldırıyor arkadaşlar. Bir de ön kaldırıyor. Bir de ön kaldırıyor.
Dostum onu yakala.
Ben de ön kaldırıyorum. Polis de ön kaldırıyor şu anda. Sağdan gidebilir. Sağdan gitti. Onun motoru çok iyi yol tutuyor arkadaşlar. Ama o da o da çıktı taştı virajdan. O da virajdan taştı. Aa bizimki de iyi gidiyormuş he. Bir şey diyeceğim. Bu motorundan daha mı hızlı anlamadım. iki yüz yirmi sekiz gidiyorum ben şu an, arkan geliyor. Uf, polisin yaptığı harekete bak. Allah seni ya. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bölümü burada bitiriyorum. Yeni gelen motoru nasıl buldunuz? Yorum bölümüne yazmayı unutmayın. Daha fazla motosiklet oyununu istiyorsanız da yine güzel bir like atmayı unutmayın arkadaşlar. İzleyen herkese teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.